Şimdi kıymetli bir konuğumuz var. Organik Kimyacılar Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Korgün Şengün bizlerle. Korgün Bey, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Önemli bir konuyu konuşacağız. Birleşmiş Milletler'in kalkınma ve sürdürülebilirlik programları kapsamında da yer alan aslında sürdürülebilirlik ve daha yeşil bir dünya, daha temiz bir, işte bu enerjisinden iklimine kadar çevresel faktörleri de baz alan şimdi dönüşümü konuşacağız aslında. Özellikle kimya sektörü tarafında e, dünyada ne durumdayız? Hani burada sürdürülebilirlik ve e, dönüşüm anlamında Avrupa'da özellikle yatırımların bir miktar arttığını biliyoruz. Türkiye e, özellikle kimya sektörü tarafında, e, atıklar tarafında sizinle de e, yayın öncesinde de konuşmuştuk çünkü çok önemli bir konuya değindiniz. E, bu atıkların dönüşümüyle ilgili e, şu anda Türkiye'de halihazırda uygulanan e, projeler nedir, ne durumdayız? Biz buradaki çünkü nüfus olarak e, yoğun bir nüfusuz hani Avrupa'nın diğer ülkelerine kıyasladığımızda e, buradaki atığı gerçekten doğru bir şekilde değerlendirebiliyor muyuz? Bunları konuşalım.
Güzel. Türkiye'nin en büyük yapısal problemi cari açıktır. Bu işte biliyorsunuz Mayıs ayı verisi geldi.
Doğru, kesinlikle.
yedi virgül dokuz yüz otuz milyon dolar, yedi milyar dokuz yüz otuz milyon dolar. Bu çok muazzam bir rakam. Yıllıklandırırsanız bunu altmış milyar dolar. Şimdi cari açık veren bir ülkenin ithalatı buradan dışarıya sattığı hizmet veya ürünlerinden daha fazla demektir. Bu ithalatın sebepleri imalat sanayine ham madde ise, ki Türkiye imalat sanayi çokça dışa bağımlı ham madde talebiyle yürür. Bu bir katma değer yaratmak için gayret edilir ama bu son kullanıcıya, nihai tüketiciye gidiyorsa bu içeride dövizle alınan mal sarfiyata gidiyor demektir. Peki bu da hayatın olağan akışının içindedir. Ama bu cari açığı kapatmakla cari açığı finanse etmek arasında muazzam bir fark var. Cari açığı finanse etmek için dış borç bulursunuz. Bunu finanse edersiniz. Bunun bir maliyeti vardır. Eğer ürettikleriniz bunu karşılıyorsa sürdürebilirsiniz. Ama cari açığı kapatmak bir projedir, bir plandır, bir süreçtir. Bunun için de sadece üretime yatırım yapalım, kimya sanayi için söyleyelim. Türkiye çok ciddi petrokimya çıktısı olan polimerleri ithal eder. Türkiye bir plastik ülkesidir her şeyden önce. Polipropilen ithal eder, polietilen ithal eder, P V C ithal eder. Ve bunları da işler. Bu da aynı zamanda bir ihracat kalemidir. Fakat ne kadar ithal eder? beş nokta altı milyon ton bu polimerden ithal edilir. Çok büyük bir rakam. Bunu yatırıma çevirelim, Türkiye'de yapalım. Bu bir fikirdir, uğraşılıyor, yapılıyor. Bugün finansmanını hazırlasanız beş sene. İyi söyledim. Belki de on sene. Çünkü teknoloji falan da bulacaksınız. Üstüne üstlük ekonomik olacak mı? Bunlar başka konular. Tutun ki oldu ama beş on sene. Bizim hemen cari açığı kapatmak için bir, bir şey yapmamız lazım. Bu şey de bizim geri dönüşüm meselesini doğru anlamamız lazım. Türkiye'de geri dönüşüm Bir kere hane halklarında e, tamamen bilgisizlik, çocuklara ilkokuldan itibaren öğretilmesi gerektiği halde bir cahillik halinde yürür.
Ki birçok ülke aslında geri dönüşümü teşvik edici, hani hane halkı vatandaşına teşvik edici uygulamalar da yapıyor.
Bilmiyoruz.
İşte bu geri dönüşümde çöplerin ayrıştırılmasını e, sağlayan haneleri ödüllendirme üzerine. İngiltere'de mesela bunun üzerine yapılmış bir proje var örneğin en basiti
Tabii ki, tabii Fransa'da e, şişe otomatları vardır. Boş şişeleri otomata atarsınız, size bir ticket verir. Onunla da marketten alışveriş yaparsınız.
gibi.
Bunlar basit politikalar, bilinen yapılan şeyler. Bir, hane halkı geri dönüştürülebilir malı çöp şekline çevirmemeli. Yani camı, polietileni, polipropileni, kağıdı siz ayırmadan çöpe atarsanız bunun için ithalatta harcadığınız parayı yaktınız demektir. Birinci iş bu. İki, daha da e, tuhafı, tabii Türkiye bunu ayrıştırmadığı için bu ham madde çöpe gidiyor. Şimdi siz çöpü ayrıştırmaya çalışıyorsunuz.
Çöpü de ayrıştırmak çok daha maliyetli oluyor.
Böyle bir şey olur mu? Maliyetli veya mümkün bile değil yani. Saçma bir şey. Halbuki nedir? İthal ettiğiniz, siz cebinizden buna döviz harcadınız, cari açık veriyorsunuz. Bunu derhal bir politika haline çevirip, hatta ödüllendirip, hatta cezalandırıp fabrikalardan hane halklarına kadar, ilkokuldaki çocuktan üniversitedeki oradan ev hanımına kadar bunu aydınlatmanız lazım. Bu bir politika.
Ki cezalandırmayı da yapıyorlar. Örneğin işte gene Avrupa'da belirli ülkelerde çöpleri ayrıştırmadan atan bireylerin çöplerini almıyorlar. Hani bu da bir cezalandırma yöntemidir aslında.
Kesin. Aynen öyle. Örnek vereyim. Türkiye'de bu geri dönüşüm işi bir kere bir hurdacı işi kafasıyla yapılıyor. Yani bu iş hurdacı işi. <laughs> Ne demek hurdacı işi? Siz bu kadar milyon tonluk ham maddeyi hurdacıların eline bırakamazsınız. Bu bir iştir. Avrupa'da çok büyük piroliz tesisleri vardır. Bakın size söyleyeyim, dünyanın en büyük kimya şirketleri, isim de verebiliriz, mühim değil. Bunlar seksen yüz milyar dolarlık şirketlerdir. Bunlar iki bin otuz planlarına, halka açık şirketler vaat ettikleri şeyler, üretimlerindeki ham maddelerin yüzde yirmisini pirolizden kullanacağız diyorlar. Yani biz bu ham maddeleri polietilen pirolizinden, polipropilen pirolizinden elde edeceğiz, geri dönüştürülmüş ham maddeyi kullanacağız diye söz veriyor. Bizde Türkiye'de nasıl biliyor musunuz? Piroliz tesisi dediğiniz hurdacının işi. Vermezler buna izin size. Siz buna çet filan alamazsınız. Buna itiraz ederler. Böyle kalkarlar, siz hurdacılık yapıyorsunuz filan, çevreyi kirleteceksiniz gibi saçma bir algı var. Bir kere bunun ehil ellerde hurdacılardan çıkartılıp sanayinin muazzam önemli bir dönüşümü olduğu kabul edilmeli.
Ne kadar ciddi olduğunun anlaşılması için şunu da aslında e, sizden rica edeceğim. Burada atıkların geri dönüşümü neticesinde hangi sektörlerde kullanılabiliyor bunlar? Çünkü işin ciddiyeti orada e, ön plana çıkıyor. Burada işte bu atıkları ayrıştırdığımızda, geri döndürdüğümüzde hangi sektörlerde bundan faydalanabileceğiz?
Kendi sektörlerinde faydalanacağız. Bir, kağıt atığını topladığınızda kartona dönebilir.
En basit.
En basit. Polipropilen yüzde yüz geri dönebilir. Polietilen yüzde yüz geri dönebilir. Bunlar yüzde yüz geri dönebilir e, termoplastiklerdir.
Peki burada devletten değil de aslında şirketlerden bu tarz çalışmalar gelse, hani e, devlet bunu şirketten gelip devlet desteklese daha kolay olmaz mı? Çünkü hani bugün işte birçok bizim cam sanayimiz var, cam şirketimiz var. Onlardan hani bu tarz projeler var mı e, bilmiyorum, gerçi siz daha iyi biliyorsunuzdur işin içinde olduğunuzdan. Bu aslında tek taraflı değil, çift taraflı geliştirilmesi gereken bir proje gibi duruyor.
Doğru bir örneği var bunun. Laster diye bir kuruluşumuz var. E, bu lastik üreticilerin kurduğu dernek. Bunlar kullanılmış lastikleri toplarlar.
Gibi.
Toplarlar. Sonra da bu piroliz tesislerinde bunların dönüşümü sağlanır. Neler çıkmaz? Karbon siyahı çıkar, metal çıkar direkt e, ergitilebilir vaziyette. Aynı zamanda piroliz yağı çıkar. Bu piroliz yağı kimyanın bir ham maddesidir. Türkiye'de bunu yakarlar. Pirolizi yakıp enerjiye döndürmeye çalışırlar. Halbuki bir ham maddedir bu. Muazzamdır. Fakat bu döngüyü anlayacak bir kere yapıyı devlet eliyle aynı zamanda da özel şirketlerin bu politikayı takip etmesiyle yapabiliriz. Bir örnek daha verelim. Türkiye'nin e, dünyadaki en büyük ayçiçek yağı kullanıcıları olduğunu biliyoruz. Ne kadar biliyor musunuz? dokuz yüz bin ton. dokuz yüz bin ton ve dört yüz elli bin tonu ithal. Bu dört yüz elli bin tonu ithal malın ne kadarı geri dönüştürülebiliyor? Ne kadarı tekrar rafineri ediliyor biliyor musunuz? Çok küçük miktarlar. Yok denilebilecek kadar az miktarlar. Ve ne oldu? Daha da kötüsünü söyleyeyim. Bunlar öteki tarafta katı çöp ya bunlar. Bunlar denizlere karışıyor Tuğba Hanım. Denize karıştığında bu atık yağların arıtma tesislerinde yarattığı yükleri yönetemezsiniz. Dolayısıyla başka bir problemi daha önünüze getirmiş oluyorsunuz. Çöpleriniz büyüyor. Halbuki bunu ayrıştırmayı, bunu atık yapmadan kaynağında ayrıştırarak elde etmeyi devlet politikasıyla acilen teşvik etmemiz, gerekirse buna bu teşviğe rağmen cezalandırmamız ve bununla ilgili de ilkokuldan başlayarak bir kültür şeklinde yerleştirmemiz lazım. Ve tabii organize sanayilerin de önce bunu bir oturup doğru dürüst anlaması ve çalışması lazım. Çok önemli.
Tam olarak ben de bunu diyecektim aslında. İlkokuldan başlayacak şekilde belki artık ders müfredatlarına geri dönüşümün önemi çok yüksek olduğu için bütün dünyada, çünkü artık hani durmadan artan bir nüfus var dünyada ve kaynakların sınırlı olduğu bir ortamdan geçiyoruz ve en basit enerjide de aynı şekilde. O yüzden hep dönüştürülebilir şeylere dünya artık yönünü dönüyor. E burada da özellikle kimya tarafında da böyle bir imkan varsa bunun belki de artık hani e, en temelden tepeden tırnağa hani e, hem müfredata hem devlet politikalarına hem şirket politikalarına yerleştirilmesi gereken bir sürece doğru gidiyoruz diyelim. Çok teşekkür ediyorum Korgün Bey vermiş olduğunuz bilgiler için. Tabii ki e, önümüzdeki süreçlerde bu alanda hangi yatırımlar yapılıyor bunları da e, konuşacağız birlikte. Umarım güzel adımlar atılır.
Teşekkür ederim, sağ olun.